Bak bak şurada bir şey var, şundan böyle.
Her öğrenci gibi ders çalışabileceğim, kitap okuyabileceğim, daha iyi bir verim alabileceğim sakin bir yere ihtiyaç duyuyordum. Bundan iki üç hafta öncesinde değerli belediye başkanımız Haluk Bey bizim ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi dinlemek için bizi makamlarında ağırladılar. Bu problemin çözümü olarak çok kısa sürede bu binayı bizim için etüt merkezi haline getirdiler. Biz üniversite öğrencileri olarak bizi dinleyip anladıkları ve bizleri akademik yolculuğumuzda yalnız bırakmadıkları için değerli başkanımız Haluk Bozdoğan ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ederiz.
Bir insanın kendini yetiştirmesi, anlama ve öğrenme duyguları başkalarına anlatmak için de çok önemli olacaktır. Burada her türlü ihtiyacınız karşılandı gençler. Çorba servisine kadar, rahat çalışma ortamında çayınız kahvenize kadar her türlü ortam sağlandı. Hani bunu özellikle şunun için istedim. Sizler de bizim evladımızsınız. Bu kente geldiniz. Bu kentte bir eğitim alacaksınız. Ama bu eğitimde sadece sizin destekçiniz, aileniz, anneniz, babanız değil, aynı zamanda bizler de varız. Bu kentin yönetici olarak her zaman sizlerin yanınızdayız. Ve istediğim tek şey var. Bu ülkede hiçbir zaman Cumhuriyet'ten, Atatürkçülükten asla ödün vermeyin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Açılış.
Kendisine çok teşekkür ederiz. Yani çok kısa bir zamanda yaptılar bunu. Ee, biz zaten daha öncesinde görüşmeler de yapmıştık kendisiyle. Yani hiçbir isteğimizi geri çevirmedi. Her zaman bizi dinlemeyi tercih etti, anladı. Yani şu an çok memnunuz kendisinden. Yani güzel gidiyor her şey.
Gerçekten çok mutluyuz yani yurdumuzda çalışabileceğimiz güzel bir ortam yoktu. Biz buna gayet ihtiyacımız vardı bu duruma, buraya. İhtiyacımızı çok iyi giderdi diyebilirim. Çok teşekkür ediyoruz. Sınavlarımız oluyor. Çalışabileceğimiz ortam yok. Yurt içerisinde yan yana masalar oluyor. iki üç tane. Oralarda da rahat ders çalışamıyoruz yani. Verimli ders çalışamıyoruz öyle diyelim. Yani bir kütüphane ortamı gerekliydi. Her yurtta olması gerekir ama bizim yurtta maalesef e, bulunmuyordu yeni yurt olduğu için. Burası gerçekten çok iyi oldu öyle diyeyim.
Hatay'dan geldim. E, Hatay'da hiç böyle e, öğrenciyi düşünecek etüt merkezleri yapılmadı. E, başkanımız özellikle bizi çağırdı sorun nasıl olsun diye. İstediğimiz her şeyi teker teker yapmış. Yani hiçbir ayrıntıyı kaçırmamış zaten. Yani böyle bir şansımız olduğu için çok mutluyum. Sağ olun her şey için. Çok teşekkürler.
Yurtta kalıyoruz. Yurt odalarımızda çok öğrenci kaldığımız için çok iyi oldu bu. Çünkü toplu alanda çalışamıyorduk. Oda küçük, masa sıkıntımız çok vardı. sekiz kişilik odalarda iki kişilik masa var. iki tane masa var. Çok sıkıntıydı bu bizim için. Çok iyi oldu böyle bir şey yapılması.
Yurtlardaki masalar ve sandalyeler yeterli değil. Çünkü bazı arkadaşlarım çalışırken bize yer kalmıyordu. Ee, kantinde falan çalıştığımızda ses oluyordu. Bu çok güzel bir şey oldu ve